Evet, e, saygıdeğer arkadaşlarım, cümleten selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı vakitler diliyorum. Yine bir balık avındayız. Oltalarımızı attık. Nasibimizi bekliyoruz. Aşağı yukarı bir iki saattir falan e, balıktayız. Şu ana kadar üç beş tane bir sarı kanat aldık. iki tane kaçırdık. Başka da bir şey yok. Burada sevgili saygılı arkadaşım Hamdi dayı ciddi bir şekilde balığını avlıyor. Ben avlıyorum ama nasip de olmazsa olmuyor ne yazık ki. Nasip de olmazsa ne yaparsan yap çıkmıyor. Sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kurtuluş, Silifke Kurtuluş Mahallesi'nin Akgöl'e dökülen bölgelerdeyiz. Yani Kurtuluş'tan az daha gidiyorsunuz. Akgöl'e dökülen yerin az iki yüz üç yüz metre berisinde kanalın bu tarafındayız. Evet arkadaşlar. Bugünkü avlak yerimi gördüğünüz gibi çekiyorum. Mantarlarımız orada. Oltam burada. Evet. Balıktan anlayan, azıcık fikri olan, bilgisi olan zaten avlak yerini gördüğü zaman gerçekten bu adamlar işi biliyor. Tam sazanlık yere balık atıyorlar dersiniz ama işte nasip de olmazsa ne kadar da işi bilsen, ne kadar da balık avlasan nasip de olmazsa gelmiyor. İlerleyen saatlerde balık alabilirsem arkadaşlar tekrar ikinci bir video olarak çekeceğim size, onu da atacağım. Büyük balık alırsam tabii, küçükleri çekmeye gerek yok. O yüzden sadece bugün avlak yerimi gösteriyorum. Hamdi dayı ile beraber yine aynı şekilde. Bugün motorumuzla geldik. Motorumuz burada. Evet. Evet sevgili saygılı dostlarım. Dediğim gibi kayda değer büyük bir balık alabilirsek bunun arkasında videoya çekeceğim. Alamazsam burada bitireceğim. Şimşek Balıkçı kanalımızın ismi. Ara sıra izlemek isteyen, yakalanan balık var mı diye merakını gidermek isteyen arkadaşlar abone olabilir. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın sevgili dostlar. Evet. Burada şu an için burada videoyu sonlandırıyorum. Büyük bir balık alırsak tekrar ikinci bir video çekeceğim. Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.